Peki Cıbırca ile başlıyoruz. Cıbırca için mahşerle mi başlıyoruz? Mahşerle başlıyoruz.
Mahşerle başlıyoruz abi.
Peki. Cıbırca turu çok sevilen, çok popüler bir turumuz. Çok çok basit kuralları. Benim bir düdüğüm var. Ben bu düdüğü üfleyince Cıbırca konuşmaya başlıyor. Mahşer grubu bir daha üfleyince Türkçe. Türkçe, Cıbırcı, Cıbırcı, Türkçe falan diye gidiyor. Çıkış noktasını az sonra izleyicilerimizden alacağız, seyircilerimizden alacağız. Ama size Cıbırca'yı birazcık duyurmak istiyoruz. Burak'cığım, cıbırır mısın biraz?
Tabii ki. Niampos Yonto Mantiano Fot.
Kımpız.
Cımbız demek yani Cıbırca'da.
Cımbız.
Hadi sen cımbız dedin, diğerlerinde dedi.
Oo çok şey şimdi.
Uzun yoldan geldim, yorgunum diyor, anlatıyor.
<laughs>
Ben dua ettim direkt.
Peki. Cıbırca için çıkış alacağız. Çıkış noktası alacağız daha doğrusu. Seyircilerimizden alacağız. Ee, gündemimizle ilgili bir soru. Nereden milletvekili seçilmek isterdiniz? Oo. Evet.
Evden.
<laughs> Bir daha söyler misin? Çok güzel söyledin. Bir dakika.
Evden.
Ben bunu sample'layacağım. Evden, evden,
Evden,
Evet.
evden gelecek hafta.
evden, evden.
Yapalım bunu Fatih. Evden.
Evden.
Hadi evden yapalım ya. Ev.
Tamam evde.
Çıkış
Evet.
Ev.
noktamız ev.
Evet. Evet.
Hiç, hiç olmadı şimdiye kadar.
Hep beraber sayıyoruz. Sıfır demeyeceksiniz. Üç, iki, bir.
Efendim burası da banyo kısmı oluyor.
Evet.
Ee, banyo gerçekten çok kaliteli, güzel.
Yalnız
Duşakabini var. Efendime söyleyeyim.
ben niye görmüyorum duşakabin?
Yani o duşakabin hala yapım aşamı konfis. Mokon şetafantiya bitti bitecek. Ee, bakın çeşme var banyoda değil mi? Bir banyoda olmuyor. Yani çeşme. Banyoda çeşme var. Mokonyo no no no. Pantiyoro tuvalet var. Koca banyoda.
Allah Allah!
Uuu, gelin mutfağı göstereyim.
Aman da ne evmiş canım bu.
Burası da mutfağımız. Komanşoturon'dan Pontiano çeşmesi var.
Aa! Bak sen şu işe hiç evde çeşme mi olur paşam? Paşam hele son felakı şapı gideri bile var.
Var. Hanımefendi bizim evlerimiz çok kalitelidir.
Hani?
Monkomoşonto.
Ha?
Milyonun Fontiya damı var.
Allah Allah! Sadede gelsen kaç para istiyorsun bu eve?
Şimdi bu evin e, siz kiralayacağınız mı bunu yoksa Doğu Kamanya?
Tabii ki kiralayacağız.
He. Kiralayacaksınız o zaman iki bin lira.
Hı?
Bir de iki bin lira depozitosu var. Bir de iki konfik mokoşonto minkayo var. Ondan sonra efendime söyleyeyim bunu ayak bastı parası var. Kompaşon Toronto. Bir de komşulara bir pay dağıtıyoruz. Bir de onu vermemiz gerek.
Şaka mı bu? Şaka mı bu beyefendi?
Yalnız bakın bu evin özellikleri daha bitmiyor. Evi aldığınız takdirde size bir adet Mahmut veriyor kombis.
O ne be?
Mokoyo şoto.
Anam.
Minşotofon koruyor. Mahmut. Bunu da veriyoruz.
Mahmut'u ne yapacağız biz?
Mahmut'un ne isterseniz onu yapabilirsiniz.
Yanlarımı ovacak. Evet, ovacak.
Takkiye şafat fit.
Ah.
Çok istemiyoruz.
Ah.
Ev kapıcısıyım.
<laughs>
Osmantan bitirdin mi devam mı ediyorsun algılanamadık ha.
Sarı kocaman.
Böyle bir kaldık ha.
Şuraya ben koydum şunu.
Ama o da ya bitireyim mi acaba diye.
Ne?
Aynen öyle. Ben de bilmiyorum ya. Kıyamıyorum da yani. O kadar güzel gidiyor ki ama süre doldu. Çok güzeldi vallahi. Yani ee, cümbüşle devam ediyoruz.
Dedi ama hepimiz aynı anda böyle kaldık ha.
Paha biçilmez bir şey söyler misiniz sevgili arkadaşlar? Buyurunuz.
Galatasaray.
Ay! O kadar. Senin bir de...
Üzgün ama.
Peki. Başka paha biçilmez bir şey? Buyurun, şu önde arkadaşlarımız var. Hemen yeşilli arkadaşımızdan alalım.
Gözlerim.
Vallahi ya. Paha biçilmez. Başka?
Gamzem.
Arkadaşlar bu narsizmin sonu nereye kadar?
<laughs> Ne oluyor, ne oluyor?
Bu, bu grup Türkiye Narsistler Birliği'nden mi geldiniz? Evet.
Tesbih.
Efendim?
Tesbih.
Bak bak mikrofonu şu.
Tesbih.
Tesbih.
Evet.
Tesbih çok güzel. Tabii A. Evet.
Japon yapıştırıcısı.
Paha biçilmez. Japon yapıştırıcısı. Japon yapıştırıcısı. Hep beraber sayıyoruz. Sıfır demek yok. Üç, iki, bir.
Süper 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 geliyor geliyor geliyor. <laughs> Çok kötüyüz, süperiz, harikayız. <laughs> Delireceğim.
Ondan hırsımızı alacağız.
Kızlar! Foş trapa, latta pistrafenda, diş içeri hayvan mı girdi? İçeri hoca girdi hoca.
Ne alakası var hocam? Hazır yolda duruyoruz ya. Komatana şematasa, nükumatesine kenesi size de ne yapsak yaranamıyoruz. Evet.
Herkes yerlerine bakayım. Herkes yerlerine.
O zaman sen de yerine. <laughs>
Konuştu da, Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Şu yoklamayı önce bir yapayım da ondan sonra.
Hmm, tabii tabii.
Yap yap son yoklama. Ya.
Ayşen.
Nerede?
Ospirek. Lafinoşenta. Laptreko.
Nerede?
Hasan.
Hasan yok hocam.
Evet, evet.
Hasan yok mu?
yirmi altı kız ve Hasan yok yani. Sınıfta yirmi altı kız ve Hasan.
Hasan yok mu?
E, yok hocam.
O herhal.
Ne oldu?
Kalkamıyor musun? Dursun hoca.
Bana bak Laptrek lan.
Gelsene gelsene gelsene.
Kalk.
Dursun hoca. Siz orada yerinizde birazcık dursun dursun. <laughs> Siz durun orada biraz.
Topşana bir lafında kıçım yapıştı lan.
Evet, biz de o olsun istiyorduk.
Kesinlikle.
Ama ben sizi bu şekilde de yakaladım kızlar. Hey!
Aa, aa,
Aplaşın bana. Yaklaşın bana benden. Kaptan Efendi yakalarsam yapıştıracağım hepinizi.
E, e, öğretmenim, öğretmenim, öğretmenim. Sizinle sadece iletişim kurmak için yapıyoruz. Her seferinde çatık kaş olarak geliyorsunuz. Muhteşem arkadaşlar. Beni de sene töçek olmasa. Çünkü öğretmenler gününde hediye almak için bizden hiç gelmiyor. Tiksiniyoruz sizden.
Evet. Şahsım adına ben de Dursun Hoca. Her Konuştu tarta.
Çat!
Mibo.
Buradan
Küçücük, mini minnacık bir sevgi. Sadece bu kadar istiyoruz sizden.
Analarımızda kalmanızı istiyoruz öğretmenim. Okulun kapısından içeri girdiğimiz anda muhteşem akamasa, ne teşemetasyona kedisiyle Dursun Hoca okutmuştu bizi demek istiyoruz.
Dursun Hoca size feda olsun be. Dursun Hoca sizin ayaklarınıza kapansın bundan fotoğraf atmak ya.
Konuştu.